F.Bahçe taraftarları, bekleyiş sonunda bitti. Yaz transfer dönemi tam bir havai fişek gösterisiydi ve herkesin konuştuğu yeni golcü resmen İstanbul'a geliyor. Evet, Youssef En-Nesyri'den bahsediyorum. Faslı gol makinesi ve Türk Süper Lig tarihinin en pahalı transferi. Şimdi bunu biraz açalım. Fenerbahçe rekor kıran bir ücret ödedi. Söylentilere göre yaklaşık on dokuz nokta beş milyon euro, ligdeki tüm transfer rekorlarını alt üst etti. Bu, Galatasaray'ın Mario Jardel için ödediğinden veya Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder için harcadığından bile daha fazla. Kulüp, En-Nesyri ile beş yıllık bir anlaşma imzaladı. Bu da, ona kupa kazandırma konusunda ne kadar güvendiklerini gösteriyor. Peki, kim bu Youssef En-Nesyri? yirmi yedi yaşında, güçlü bir santrafor ve ceza sahası içinde gol sezgisi olan kanıtlanmış bir bitirici. Son dört yılını Sevilla'da geçirdi, yaklaşık iki yüz maça çıktı ve yetmiş üç gol attı. Bu harika bir istatistik ve Fas milli takımındaki kahramanlıklarını da unutmayalım. yetmiş üç maçta yirmi gol ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Fas'ı yarı finale taşıyan Portekiz'e attığı unutulmaz kafa golü. En-Nesyri'yi özel yapan ne? Sadece güçlü ve hızlı değil, hava toplarında da çok etkili ve her zaman doğru zamanda doğru yerde olmayı başarıyor. E ister La Liga'da olsun, ister Avrupa gecelerinde büyük maçlarda sahneye çıkacak deneyime ve cesarete sahip. Onu Edin Dzeko ile birlikte forvette hayal edin. Savunmacılar kabus görecek. Şimdi de taraftarlardan bahsedelim. Haber düştüğünde Fenerbahçe taraftarları sosyal medyada adeta patladı. Kulübün resmi karşılama gönderisi dakikalar içinde binlerce beğeni aldı. Bu heyecanı hissedebilirsiniz. Herkes En-Nesyri'nin dokuz yıllık şampiyonluk hasretini bitirecek eksik parça olduğuna inanıyor. Tam heyecan bitti derken, başka bir yıldız hakkında söylentiler dolaşmaya başladı. Lille'den Jonathan David. Görüşmeler devam ediyor ve Fenerbahçe ikisini de alırsa, bu hücum durdurulamaz hale gelebilir. En-Nesyri'nin gelişiyle Fenerbahçe sadece yurt içinde başarı hedeflemiyor, Avrupa'yı da fethetmek istiyor. Kadro daha derin, moral tavan yapmış durumda ve rakipler hazır olsun. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? En-Nesyri, Fenerbahçe'yi zirveye taşıyacak golcü olacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Bu sezon destansı olacak.